Yarı bir at olan Dorran dayımıza konuştuktan sonra çözmemiz gereken bir puzzle var. Öncelik olarak orta noktaya bu kızımızdan gene yapmış olduğumuz, bu kızımızla yapmış olduğumuz bir görevden gelen bir küre var. O küreyi buraya yerleştirdikten sonra dış çeperde olan sütunu şöyle Accio ile beraber çekiyoruz. Evet. İlk hedefimizin geleceği sembol, önünde durmuş olduğumuz sembol. Gelelim ikinci mekanizmayı nereye çekeceğimize.
Now here's a sad looking place.
Perhaps it has to do with the light in the dark.
Accio.
Evet, bunu biraz daha sola çekiyoruz. Evet, konum burası olması gerek.
That.
Cuk oturdu.
Look, Dorran, a doorway.
I suspect we all
Evet, kapıyı açabildik. Görevin devamına ulaşabiliyoruz.
And now I'm afraid.
Eğer bu video işinize yaradıysa bu ve buna benzer içeriklerin gelmesini, devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakınız.
See.